Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Ters Eve geldik. Gördüğünüz üzere Ters Ev vlogu geliyor. Hem de Gül teyzem ve Ali Kerem'le beraber. Arkadaşlar aslında bir önceki videomuzda Luna Park'a gitmiştik biliyorsunuz ki. Şimdi de Ters Ev'e geldik. Bu videodan sonra da piknik vlog yayında olacak. O zaman hemen geçelim. Arkadaşlar Ali Kerem burada zaten, Gül teyzeyi de Luna Park vlogda gördünüz. Bakın arkadaşlar, çok tatlı değil mi? 1 Ağustos Perşembe günü 2025 yılında hayatımda ilk defa Ters Eve geldim ve gireceğim. Teyzem burada arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Ali Kerem'in annesi. Kerem çok tatlış. Bakın yukarıya bakın, yıldız kayıyor. Uçak mıydı? Bakın <laughs> Erken 1 yaşında biliyorsunuz ki 1 yaşında. Şu an girdik, tavanda yürüyormuş gibi hissediyorum. Ay! Bu ne kadar güzel. Çok güzel arkadaşlar. Ay! Bakın bu da bir erkek odası gibi. Bakın şurada bir şey var şurada. Şurada da bir Ali Kerem var. Şurada da bir ütü masası var. Arkadaşlar Ali Kerem. Çamaşıra bakın. Bakın şunlara bakın. Ay çok güzel. Ay buraya bir gelsenize. Tuvalet çok kötü yine. <laughs> Bakın burada banyo yeri var. Halıları yapıştırmışlar vallahi. Aa! Bak. Çıkıyor. Kafama çarptı.
Hamza dikkat et.
Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üzere şurada bir televizyon bulunuyor. Tam ters bir şekilde. Burada da böyle bir oturma odası var.
Burada koltuklar var. Burada koltuk.
Çok güzel bir şekilde olmuş. Burada da küçük kahve içmek için alan var. Burada da bakın gördüğünüz üzere çay şeyi var. Bakın çok Burada da bir tam benim için yaratılmış pembiş bir oyuncak odası var. Ay Kerem de çok tatlı değil mi? <laughs> Bakın çok tatlı. Burada oyuncak odası var. Oyuncak odası. Arabamız da. Aa, bakın burada mutfak var. Gelin gelin. Ne? Mutfak. Baksanıza. Burada masalar var.
Görüyor musunuz?
Burada da sandalyeler falan var. Burada da şey var. Çok değişik yapılmamışlar. Ve çok özene özene yapılmış bence. Bir üst kat daha. Aa, kapı var. Kapı var. Kapı var. Çok değişik. O bile ters. Bakın sandalyeler ters. Böyle bir sandalye.
Araba, araba.
Nerede? Aa bak ben bunu gördüm. Bak araba var. Bak terlikler var baksanıza. Çok komik. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ters videonun video bence çok güzeldi. Ev çok güzeldi. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve siz de tersi beğendiyseniz görüşürüz. Bay bay.
Baba ev ters.